Bugün bu ürünlerle dudak kombosu yapacağım. İlk adımımız nemlendirici ama nemlendiriciyi sürdükten sonra sildim. Çünkü çok yoğun bir nemlendirici kullanıyorum. Biraz kapatıcı geçiyorum. Aslında dudak kalemi kullanmayı seviyorum ama tazelemesi biraz uğraştırıcı geliyor bana. Aslında bu görüntü için bile sürülür. İkinci adımımız olan Flormar'ın böyle bir ruju var elimde. Bitmek üzere. Bunu geçiyorum ama rengi çok nötr olduğu için biraz renk verdireceğim sadece. Son olarak biraz da parlaklık versin diye gloss uyguluyorum. Son hali bu şekilde oldu. Kullandığım ürünleri açıklamada yazacağım. Siz nasıl buldunuz?